Herkese merhaba arkadaşlar, bugünkü konumuz Marsupilami çizgi filminin çöküş hikayesi ve neden kaldırılması. Hazırsanız videoya geçelim, iyi seyirler dileriz. Arkadaşlar şimdi Marsupilami'nin ortaya çıkış hikayesini anlatalım arkadaşlar. Bu çizgi 1992 ya da 1991 yılları arasında çıkmış bir çizgi filmdir. Televizyon ekranlarına çıkmadan önce vardı. Bu çizgi romanı yapımcılar Marsupilami çizgi filmini yapmak istiyorlardı. Ama ondan önce tabii ki bir çizgi roman yapmak istediler. Çizgi roman sevildi ve en sonunda çizgi film yaptılar arkadaşlar. Ve daha sonra televizyon ekranlarına Marsupilami olarak ortaya çıkmıştı arkadaşlar ve Marsupilami çıkış yaptı. Bölümleri olsun, ilk sezonu olsun, yani bayağı bir popüler hale gelmişti Marsupilami. Ama birkaç gün sonra Marsupilami'yi yapan yapımcılar Disney'e dava açmışlardı. Bunun nedeni ne ile anlaşamamalarıydı yapımcılar. Daha sonra da dava açtılar arkadaşlar. İlk sezonlarda Marsupilami ailesiyle olan bölümleri vardı. Daha sonra birçok sevilen bölümleri vardı arkadaşlar. İlk sezon bittiğinde çizgi filme insan karakterleri getirmişlerdi. O karakterleri olan yeni bölümler ve yeni sezon getirmişlerdi. Bu çizgi filmin en iyi olduğu bölümler bunlardı. Ve bu karakterlerle olan bölümler mükemmeldi. Marsupilami'nin düşmanı olan Avcı vardı yeni sezon çıkmadan önce arkadaşlar. Marsupilami düşmanı ile savaşıyordu bu bölümlerde. Ve böylelikle bu çizgi filme ilk gelen sempatik karakteriyle bu sezonu sonlandırmışlardı arkadaşlar. Aradan zaman geçtiğinde çizgi filme yeni sezon ve yeni bölümleri gelmişti ancak eskisi kadar sevilmemişti. Avcı ve sempatik olan insan karakteri bir yana bırakılmış. Yeni insan karakterleri ve Marsupilami'nin görünüşünü değiştirmişlerdi arkadaşlar. Ve bu kötü bir sezon geçirmişlerdi arkadaşlar. Yani bu sezon sevilmedi ve beğenilmedi. Yapımcılar bu duruma üzüldü ve yeni sezonunda eskiyi geri getirerek yeni bir sezon yaparız dediler. Ancak yeni sezonunda yine karakterinin görünüşünü değiştirdiler. Yani eski seriyi yine getiremediler arkadaşlar. Bu bölümler çocuksu bölümler olmuştu ve Marsupilami'nin izlenmeleri düştü ve popülerliği bitmişti arkadaşlar. Daha sonra da yapımcılar yeni bölüm yayınlamadılar arkadaşlar. Arkadaşlar böyle saçma değişiklikler yaparak çizgi filmi çöküşe uğradı. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bu videoya çok emek harcadık. Emeğimiz için kanala abone olup bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Seviliyorsunuz. Sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın. Bay bay.